Sarı, Şahin ve Akdoğan'dan seçmenlere teşekkür. AK Parti Gaziantep Milletvekilleri Mehmet Sarı ve Ali Şahin ile Nizip Belediye Başkanı Hacı Fevzi Akdoğan, AK Parti Nizip İlçe Seçim Koordinasyon Merkezi'nde birer teşekkür konuşması yaptı. kırk beş günlük seçim çalışması sırasında gece gündüz demeden çalıştıklarını belirten Mehmet Sarı ve Ali Şahin ile Başkan Akdoğan, memleketimize hizmetkarlığımızı ilan ettik. Gitmediğimiz köy, mezra, mahalle ve ilçe bırakmadık. Bizi bu kutsal yolda yalnız bırakmadınız diyerek seçmenlere teşekkür ettiler.
Herkes gayret etti. Üzerimize düşen neyse hepsini yaptık. Yarın Hazreti Allah bize hesap soracak. Siz ne yaptınız? Ben dün akşam mini bir toplantı yaptım. Vekillerim, arkadaşlar, yaptığımız işlerin hepsini anlattım. Dedim ki, yarın bu şer cephesi gece gündüz gayret ediyor. Ciddi manada çalışıyorlar. Yarın bunlar çalışırken siz ne yaptınız diye Hazreti Allah bize sorduğunda yaptığım her şeyi anlattım. Aklınıza gelen teklifiniz var mı söyleyin de onu da yapayım dedim. İki vekilim de burada. Arkadaşlarla beraberdik. Yapmadığımız hiçbir şey kalmadı. Ama takdir böyleymiş. Birisi Kürt milliyetçisi, birisi Türk milliyetçisi. Biz ümmet dedik, onlar Kürtçülük dedi. Biz ümmet dedik, onlar Türkçülük dedi. Ben her zaman şunu söylerim. Bu asırda eğer bizler Kürt, Türk, Arap bir araya gelirsek, kardeş olursak, önümüzdeki yüzyıla damgamızı vuracağımızı söyledim. İzzetli bir şekilde yaşarız, dünyada söz sahibi oluruz dedik. Ama bizim bazı kardeşlerimiz ben Kürtçüyüm dedi, bazısı ben Türkçüyüm dedi, bazısı da ben Arapçıyım dedi. Eğer biz böyle yaparsak önümüzdeki yüzyılda kan ve gözyaşı coğrafyamıza hakim olur. Ve İsrail, İngiltere, Almanya ve faiz lobisi ve Koç grubu, Doğan grubu bizi böler, parçalar, yutar dedik. Eğer Bu hainlerin ekmeğine yağ sürmek istemiyorsak Kürtçülüğü bırakacağız. Türkçülüğü bırakacağız. Arapçılığı bırakacağız. Allah'ın ipine sarılacağız dedik. Resulullah'ın ipine sarılacağız dedik. Arap'ın aceme, acemi Fars'a üstünlüğü yoktur. Üstünlük ancak takva iledir. Hiç kimse bu konuda Allah ve Resulullah'ın çizgisinin dışına çıkmasın dedik. Manevi alanda biz yine kazandık, yine ecrimizi aldık, yine Allah bu yolda bizi hizmetkar etmeye devam eylesin inşallah. Hiç korkmayın, hiç yorulmayın, hiç üzülmeyin. Biz kayıp mı ettik ki? Allah'a şükürler olsun elli gün gece gündüz hak bir dava uğruna uğraştık. Ben sekiz kilo zayıflamışım. Çok şükür. Vallahi bu sıkıntı, bu çile dünya mevkisi için, makamı için, parası için çekilmez. Biz çok şükür hak dava üzerine uğraştık. Hak dava uğruna yürüdük. Bunlar gibi menfi manada bir dava uğruna yürüyüp de kazanmaktansa müsbet bir mana, müsbet bir dava uğruna, hak bir dava uğruna çıkarız, kaybederiz, bizim için daha şereflidir. Hiç üzülmeyin. Hiç üzülmeyin. Sizlerden binlerce, milyonlarca kez Allah razı olsun. Hepinizden Allah razı olsun.
Biz seçilsek de iki rekat şükür namazı kılacağız. Seçilmesek de iki rekat şükür namazı kılacağız. Az önce sizlerle burada otururken akşam namazı öncesinde müsaadenizi istedim. Gittim iki rekat akşam namazını mütakip şükür namazımı eda ettim. Allah'a hamdolsun. Bizler hiçbir mevkinin, hiçbir makamın peşinde olan insanlar olmadık. Sadece bu coğrafyada değil, kendi coğrafyamızda değil, bu coğrafyadaki mazlumların, bu coğrafyadaki gariplerin, fakirlerin, fukaraların derdini, davasını gütmedik. Dünyanın her neresinde olursa olsun, etniği, dini, kimliği neresi olursa olsun, her bir insanın acısını din, dil, ırk fark etmeden hissetmeye, yaşamaya çalıştık. Eğer yüreğimizde zerre miskali, zerre kadar bir makam hırsı olsaydı, bugün sizlerin karşısında böyle rahat konuşmazdım. Herhalde büyük bir yasa bürünmüş olurdu.
Bir kere bu dava asla kaybedecek bir dava değil. Süreçler vardır. İşte Uhud Harbi. Dün de konuştuk. Uhud Harbi'nde o elli okçu o tepeyi Allah'ın Resulü'nün asla terk etmeyin dediği o tepeyi terk etmemiş olsaydı belki kesin bir yenilgi değil ama öyle bir acı durumla karşılaşmamış olacak. Ben bunu, ben bu olayı, bu seçimleri bir Uhud kazasına benzetiyorum. Kaybettiğimiz yerleri, bize teslim edilen yerleri belki kaybettik. Kendi kendimizi de muhasebeden geçireceğiz. Ancak şöyle de bir durum söz konusu. Dünyanın hiçbir yerinde bir siyasi hareket yoktur ki, bir dava hareketi yoktur ki yüzde kırk iki oy alarak en yakın rakibine on yedi puan fark atarak seçimleri kazanmış olsun ve bu seçimleri sanki büyük bir kayıpmış gibi görsün. Böyle de bir şey yok. Biz elhamdülillah bizi en yakın takip eden partiye bugün on yedi puan fark atmış durumdayız. Büyük bir zafer kendi içerisinde ama baktığımızda on iki yılın muhasebesini, emeğini, gayretlerini ortaya koyduğumuzda, verilen emekleri ortaya koyduğumuzda bu sonucu ne Recep Tayyip Erdoğan, ne Ahmet Davutoğlu, ne de AK Parti açıkçası hak etmemişti. Ama dediğim gibi kaderleri yazan bir Rab var. Rotaları çizen, yörüngelere, yörüngelere oturtan bir Rab var. Bunlar bütün Allah-u Teala'nın yazmış olduğu bu dava için kaderdir. Ben bir şeyden korkardım. Eğer bir şeyden emin olmasaydım, bugün karşınızda ayağım titreyerek konuşurdum. Sesim titreyerek konuşurdum. O da nedir? Bu davanın niyetinden eğer şüphe etseydim, endişe etseydim, aynen Allah razı olsun Hacı Başkanımın da bahsettiği gibi ne o gelir buraya konuşabilirdi, size hitap edebilirdi, ne de ben son derece böyle karşınızda rahat sizlere hitap edebilirdim. Niyetimizden eminiz elhamdülillah. Biz ne yaptıysak başta Allahu Teala'nın rızasını gözeterek yaptık. Sonra da milletimizin rızasını alarak yaptık. Milletimiz için yaptık. Hepinizi Rabbime de emanet ediyor. Bu davanın yeni bir başlangıç sürecine hepinize hazır olun diyorum. Rabbime emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Çok güzel hizmetler oldu, gayretler, çalışmalar oldu. Bu hizmetleri, gayretleri yapan tüm arkadaşlardan Rabbim razı olsun. Sizlerden de Cenab-ı Mevlam razı olsun. Gerçekten bu süreçte, bundan önceki dokuz seçimde de gece gündüz gayret gösterdiniz, çalıştınız. Rabbim hepinizden binlerce kere razı olsun. Bu günler gelip geçici. Olanda hayır vardır. Şer bildiklerimizde hayır, hayır bildiklerimizde şer vardır. Belki biz şimdi istediğimiz sonucu alamamanın vermiş olduğu bir mahzunluk yaşıyor olabiliriz. Ama yarının ne getireceğini bilemeyiz. Belki çok yüksek oy alıp da tekrar iktidar olduğumuzda farklı şey olabilirdi. Belki Rabbim bu zaman içerisinde şer bildiğimiz bu şeyden birçok hayırları meydana getirecek ve inşallah bundan sonraki dönemde daha güçlü, anayasayı değiştirecek, önümüzdeki engelleri kaldıracak, başkanlık sistemini getirecek şekilde kahir ekseriyetle gelmemizin belki önünü açacaktır. Bunu biz bilemeyiz. Hep söyledik, herkesin bir hesabı var, Allah'ın da bir hesabı var. Hesap kurucuların en üstünü Yüce Rabbimdir. Ondan dolayı biz sonuca şükredeceğiz, kabulleneceğiz ve yolumuza devam edeceğiz. Öyle bıkkınlık, küskünlük yok. Çünkü biz, çünkü değerli arkadaşlar, hiçbir zaman makam ve mevki için siyaset yapmadık. iki bin bir yılında yola çıktığımızda da tek bir hedefimiz vardı. Bu yüce millet için, Allah rızası için, fakir fukaranın, garip kurabanın hatırı için siyaset yapacağız dedik. Yarından itibaren de makam mevki olmadan garip kuraba için, fakir fukara için, Allah rızası için siyaset yapmaya da devam edeceğiz. Bize düşen görev bu. Biz hep beraber sizlerle beraber bir sefere çıktık. Mükellef olduğumuz seferdeki mücadelemizi de Allah'a şükür yerine getirdik. Hep beraber sizlerle, belediye başkanımızla, teşkilatımızla, adaylarımızla yoğun bir mücadele gerçekleştirdik. Ama zafer elde etmek bizim işimiz değil. Zaferi Rabbim nasip edecekti. Yine şu anda Türkiye'de yüzde kırk ikilik oyla, Gaziantep'te kırk dokuzluk bir oyla güzel bir neticeyi elde ettik. Ama yüksek başarılara, yüksek oy oranlarına alıştığımız için oranlar bize düşük geliyor.
İnşallah önümüzde daha uzun zamanlar var. Daha nice nice zaferlere, nice nice hizmet kervanına hep birlikte devam ederiz, edeceğiz. Bu arada Sezai Karakoç'un bir şiiri vardı. Hep Başbakanımız okuyor. Sezai Karakoç diyor ki, sakın kader deme, kaderin üzerinde bir kader vardır. Ne yapsalar boş, göklerden gelen bir karar vardır. Gün batsa ne olur, geceyi onaran bir mimar vardır. Evet değerli arkadaşlar. Liderimizin dediği gibi bu şarkı burada bitmeyecek. Rabbim bize önümüzdeki günlerde, zamanda, yıllarda neler gösterecek? Hep beraber yaşayacağız. Bu arada tabii on iki yıllık zaman içerisinde birlikte çalıştığımız siz değerli kardeşlerimizden helallik de diliyoruz. Hakkınızı helal edin. Gerçekten sizlerin bizlere çok emeği geçti. Çok gayreti geçti. Alın teriniz geçti. Zamanınız geçti. Ondan dolayı hepinizden helallik diliyoruz. Yoktur ama varsa ki bizim size bir hakkımız varsa bizden size yerden göğe kadar helal hoş olsun ananızın ak sütü gibi. Bizler sizlerden hep memnun kaldık. Hep sizlere dua ettik. Et ve tırnak gibi olduk. İnşallah bundan sonra da acı tatlı günümüzde hep beraber olacağız diyorum. Burada bizi dinleyen tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Sizleri Rabbime emanet ediyorum. İnşallah hep birlikte önümüzdeki zaman içinde birlikte yürüyeceğiz. Allah'a emanet olun.